Arkadaşlar, bugün zengin ev videosuna devam ediyoruz. 50 like ve 50 abone gelmese bile bir şey olmaz arkadaşlar benim için. Hiç sıkıntı değil. Sadece abone kazanayım bana yeterli arkadaşlar. Şimdi giriyoruz dünyamıza. Arkadaşlar. Şimdi giriyor. Arkadaşlar bekleyelim bakalım. Girsin. Tamam. Oluşturdu arkadaşlar. Evet, kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi bu videomuzda havuz ve ikinci kat yapacağız. Havuz blokları için bu deniz feneri ve meşale ve sen lazımsın. Evet arkadaşlar, havuzu oluşturmaya hemen başlayalım. Şöyle. Gel bakayım, gel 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 gel. Oh. İkinci katı diğer videoya. Tamam. İkinci katı diğer videoya. İşte böyle geliştire geliştire. İkinci kat diğer videoya kalsın. Arkadaşlar evet yapıyoruz. 1, 2 de indir diyoruz. Arkadaşlar ve hemen tak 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 kıralım. Bu arada File Breakers 2 videomuz da gelecek. Onu önceden çektim bundan önce. Arkadaşlar hemen böyle kıralım. Kuvars bloğunu da koyalım ve dönüştürelim artık bunu bir havuza. Burayı bir havuza yani. Şöyle arkadaşlar hemen kıralım. Arkadaşlar ben hızlandırmayı bilmiyorum. Yani siz ama ekrana basılı tutup hızlandırabilirsiniz 2x. Bunu söyleyeyim. Oh, yanlış yere koyduk Allah. Bir arkadaşımız çok beğenmiş. Part 2'yi sabırsızlıkla bekliyormuş. Ben de dedim. Arkadaş çok beğenmiş. Ben çekeyim neyse. 50 abone de hiçbir şey olmaz. Yani arkadaşlar. Abone yeter bana ya. Like da yeter. Yani YouTuber'lar gibi çok istemiyorum ben. 50 veya 100 abone. Ya 300 1000 abone. 1000 abone istemem yani şimdi. 1000 kişiyi nereden bulacağım? Arkadaşlar değil mi yani? 1000 kişiyi daha nereden bulabilirim ben? Nokta. Hop arkadaşlar şöyle havuzumuzu yapacağız bu bölüm sadece.
Arkadaşlar. Heh. Oy oy oy. Heh. Şöyle. Şunumuzu da kaplayalım. Hop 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 hop. Hop. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Hoppa, tamam. Şimdi arkadaşlar 1, 2, 3 tane geri götürüyoruz. Şöyle hemen kırıyoruz şuraları. Gece oluyor bu arada. Aa, havuza bir şey koymayı unuttum ben. Bir dakika. Arkadaşlar. Heh. Tamamdır. Burada böyle deniz fenerleri koydum. Daha iyi gözüksün diye havuz. Işıklansın diye hem de. De arkadaşlar. Bak, geliyoruz. Şöyle koyuyoruz. Şöyle Allah. Yanlış koyduk. Şöyle koyuyoruz. Şöyle tak tak tak. Hop arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Şöyle ve şöyle. Arkadaşlar. Şöyle alalım. 1 2 yaptık. Şöyle yaptık. Şuradan uzattık. Atlama yerleri. Burası 1 2 3 4. Ne olacak bu da? Şöyle şöyle koyalım takır takır. Bir de deneyelim. Hop, çıktık. Cumburlop diye bir atladık. Hoppala. Döne döne atlayacağım. Woo! Çok iyiydi. Bak. Burada merdiven koyduk. Evet arkadaşlar. Yani çok güzel oldu havuzda. Videomuz bitti. Sadece beğeni atsanız ve abone olsanız yeter. Bay bay.